Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Ne diyorduk? Rahatlatıcı videolar nerede kaldı diyorduk. Aha da geldi işte. Ya beni şöyle şeylerle yüz yüze getirmeyin ne olur ya. Sizin için arıyorum, araştırıyorum, buluyorum, kafayı yiyorum resmen. Baksana şuna ya. <laughs> Ağzım açık kalmış izlerken ya. Kalınmayacak gibi de değil ama. Lan şu makineleri izleye izleye harbiden çıldıracağım en sonunda ya. Yay mı yapıyor ondan yoksa sanayide kullanılacak başka bir malzeme mi üretiyor bilmiyorum ama çok güzel soyuyor metali ya. Büyük ihtimalle alüminyum bu. Baksana şuna abi. Tereyağını böyle bıçakla keser gibi kesiyor resmen. Çok hoş bence. Bak vallahi bir rahatlama geldi. <laughs> Yok artık. Böyle mi yapılıyormuş lan bu? <laughs> Çok mantıklı değil mi ama yani o kadar çiviyi düzeltmek falan zor iş ya. Bu yöntemi kim geliştirdiyse var ya, kesinlikle çok büyük bir hizmet yapmış. Helal olsun. Bu ne biliyor musunuz? Bu özgürlüğün videosu. Bu ne biliyor musunuz? Bu huzurun videosu ya. Bir tane işçi bey abimiz daha önce bazı işçilerin yaptığı hataları düzeltiyor gördüğünüz gibi. Ve şu bey abinin yaptığı amme hizmeti değil de nedir söyleyin bana yani. Baksana şuna. Helal olsun be. Helal olsun be. Keşke herkes bu abi kadar böyle ince düşünse değil mi? Ne güzel olurdu. Diyor ki yüksek derecede, aha, kondisyon bobini arkadaşlar, o çok yüksek elektrik akımı geçiyor o kabloların içerisinden ve gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde kora çeviriyor. Yalnız bunun makinasını yapmaları ilginç ya. Nefesim kesildi izlerken. <laughs> Bunları böyle mi yapıyorlarmış? Ben de düşünüyorum böyle böyle öğütüyorlar falan filan diye. Çok mantıklı ama. Harbiden çok mantıklı. Ya bu kablodan istiyorum biliyor musunuz? <laughs> Telefon bile çıldırdı abi. Cereyanı yiyince telefon bile kafayı yedi ama kablo kesinlikle çok orijinal görünüyor. Bu da çok hoş bir tasarım. Ya şu videoyu araştırırken, daha doğrusu ön izlemesini yaparken İçimin yağları eridi ya. Baksana şuna, bildiğin lotus çiçeği yapıyor ve büyük ihtimalle o bir renkli hamur. Daha sonra onu pişireceklerdi. Hatta biliyor musunuz? Birileri bunu afiyetle gömecek ya. Ama biz değiliz onlar. Tek üzücü tarafı bu. Ne yetenekler var harcanıyor. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Can sıkıntısı insana böyle şeyler yaptırabiliyor. Yetenek konusunda da kesinlikle bir booster, o bir gerçek. Bak şimdi bak.
Videolara şöyle bir göz atıyorum. Çok net şekilde izlemiyorum. Sizinle beraber ilk tepkileri verebilmek için ama. Ya olayın nereye gideceği çok belli değil mi? Ve bunu o kadar güzel yapmıyor mu şimdi ya? Vallahi yenilenmiş hissediyorum böyle şeyleri izledikten sonra. Ya şunun makinasını yapmışlar abi. Bakar mısın şunun güzelliğine ya? Şoklardan şoka giriyorum sayın seyirciler. <laughs> Helal olsun ama çok güzel bir hizmet. Ya şimdi belki sizin için sıradan geliyor olabilir ama benim için var ya bütün videolar arasındaki en güzel videolardan bir tanesi bu kesinlikle. Bilmiyorum, beni derin hayallere falan daldırıyor ya. Şu hareketler falan, baksana şakalar, espriler. Yiyesiniz <laughs> gelmiyor mu sizin de ya şu anda? Tuhaf tuhaf duygular yaşıyorum. Yeni yöntemlerle problemleri yeni şekilde çözmek. İşte bu bey kardeşimiz işi yetenekle birleştirip olayı böyle bir hale getirmiş. Nereli? Tabii ki Güneydoğu Asyalı. O yüzden yarım şaşırıyorum. Ya bir şey diyeceğim. Ne olur ya, ben bundan istiyorum ya. Böyle alet edevat şeylerini ben çok severim. Tadilat, tamirat işleriyle uğraşmayı da Allah affetsin. Ama şu dahiyane bir buluş hayatı kolaylaştırıyor. Baksana abi. İnovasyon budur ya. Yemişim Apple'ını falan. Bu işte. Ne demiştik? Bir mükemmeliyetçinin elinde can sıkıntısı telefonla sanat eseri yapmaya itebilir insanı. İyi ki de itmiş. Vallahi sonuç gayet başarılı. Ben hipnoz oldum. Siz de hipnoz olun abi. Hatta beraber hipnoz olalım bak. Hanım abimi, bey ablamı çözemedim ama. Dragon Ball vardı ya. Goku muydu? Ejder topları. Onlardan. Ne güzel oynuyor ya. Çok iyi be. 2, 4, 5. Başarılı. Endüstriyel anlamda mükemmeliyetçi kardeşlerimiz kendilerine böyle eğlenceler üretiyorlar. Metalle havanın yer değişmesi. Başlık da güzel oldu değil mi? Yakalıyor, yoksa o girerse bir daha oradan çıkaramaz. <laughs> Ya. Tabii müstakil evlerde oturmadığımız için biz Türkiye'de genelde böyle aletlerin varlığından haberdar değiliz ama ne aletler yapmışlar ne ihtiyaçlar için. Baksana ne güzel alıyor karı. Hanım ablalar, hem de saçlarını renkli boyamayı sevenler, bakın bunu sizin için koyuyorum. Seviyeyi birazcık yukarı çıkartmış gibi bu hanım abla ama görün istedim, böyle örnekler de var. Başarılı bir çalışma.
Ya bunun ne olduğunu tam olarak çözemedim. Çiğ mi düşmüş oraya, onu mu temizliyorlar acaba? Yoksa çimenleri falan mı biçiyorlar bu şekilde? Tam kavrayamadım ama her halükarda çok keyifli bir izlence olduğuna eminim. Golf sahası, evet burası golf sahası ve bilmiyorum artık bir çeşit temizlik ama süper bir temizlik ya. Yapma, yaptı. Ya ben de istiyorum bundan ya. Hem de yaprakların içine. Of of of. <laughs> İnanılmaz bir görüntü. İnşallah fotoğrafını da yakalamışlardır öyle. Çok iyi ya. Abi bu ne? Elektrik tellerindeki buzları falan mı böyle çözüyorlar ya da kırıyorlar? Ama teller kopar ki böyle. Bu ne lan? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Abi kafayı yiyeceğim ya. Yapma ya. Erik mi bu? Bir erik nasıl bu şekle büründürülebilir? Of of of. Acayip derecede canım erik çekti. Bulmam lazım. Bu arada bu erik mi emin değilim ama erik çekti ya benim canım. Ya böyle büyük makineler da çok iyi değiller mi ya? Baksana şuna. Fidan dikmek için acaba yer mi yapıyor bu? Tarla için mi? Traktör olduğuna göre tarla için arkadaşlar. Hoş. Bak dinle. Oy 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 oy. Tam da mevsimindeyiz biliyor musunuz? Bunu şu anda siz de yapabilirsiniz. Hatta yapın ya. Huzurla dolar içiniz. Hele kum saati falan bizi kesmez abi. Yapacaksanız böyle şeyler yapın işte bak. Akan dalgalar. <laughs> Sanki böyle bir Cem Yılmaz filminde bir replik gibi geliyor böyle. Uydurduğum bazı kelimeler. Çok güzel görünüyor ha bu arada. Ya yıllardır görüyorum bunu. Bence bu yalan değil ya. Tüm hissim, içimdeki bütün böyle duygular diyor ki kesin bu palavra ama değil gibi de diyor bir yandan, kafam karışık ya. Çünkü yoksa bu aletten istiyorum abi. Ütü falan çok zor iş ya. Ben kendim uğraşıyorum onlarla hep. Çok mantıklı değil mi? Aslında hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir problem gibi. Yani misket saymak ya da neyse artık boncuk saymak. Böyle bir yöntemle çok kısa şekilde çözebilmişler. Tebrik ediyorum vallahi bulanı. Ve karşınızda bir yolun ilk defa yapımı. Sinemalarda ilk kez. <laughs> Harbiden ha, galiba bu yolu ilk defa yaptıkları an. Oh. Aletler çok ileri düzey. Bilmediğimiz kim bilir neler var daha. Bak bunları izlemek inanılmaz keyifli ama bir de kötü tarafı var. Bunları biz yemiyoruz ya, başkaları yiyor. Evde falan yapıyorsunuz mu siz böyle şeyler bunları gördükten sonra çok merak ediyorum. Çok güzel oldu. Balık sever misiniz bilmiyorum ama şu görüntüyü gördükten sonra insanın canı nasıl istemeyebilir ki bunu? Hani vegansa falan belki anca diyorum. İnanılmaz bir görüntü ya bu. Olsa da yesek. Bak, temizlik hastalarının ruhunu da arındırır bu video. Çünkü şu ızgaralar var hani üzerinde köfte falan yapıyorlar büyük mekanlarda. Ahan da onların temizliği.
Yürü be. Eline koluna sağlık harbiden. Baksana. Of, cillop gibi oluyor. Süper ya. Bu ne? İlk görüşte eğer fark ettiyseniz helal olsun size. Ben çözememiştim. Kahve abi, kahve. Kokusu geldi mi bak. Şöyle iteyim size doğru. <laughs> Oh, mis gibi kahve. Çok severim. Bayılırım. Şu görüntüye bak ya. Resmen bir gök olayı gibi. Bu bir teknik biliyor musunuz dostlar? Ve hoş bir teknik. Benim çok fazla hoşuma gitmese de mobilyanın boyasız olarak bu şekle getirilmesi zekice bence. Ve gayet güzel bir uygulaması. Bak bak, arkadaki manzaraya bak. Of, bir de suyun altı var abi. Ya galiba benim en sevdiğim mevsim sonbahar. Bilmiyorum ama renklerden olabilir. Bu boyama tekniğini daha önce göstermiştim size. Aslında bizim Ebru sanatı var ya. Onunla bir ilintisi var galiba. Çünkü yorumlarda böyle bir şeyden bahsettiğinizi hatırlıyor gibiyim. Baksana abi. Çok basit ya. Başka türlü nasıl kaplayacaksın ki, uğraşacaksın falan. Çok mantıklı. Şunu yaptınız mı daha önce? Uhu falan bulaştıysa elinize özellikle bunu çıkarmak var ya, aşırı keyifli. Tuhaf bir şekilde yara soymayı da büyük ihtimalle seviyoruz. Bilmiyorum, acaba bunların altında psikolojik bazı <laughs> nedenler mi var bilmiyorum yani. Dondurmaya bak be. Kaç kat yaptı öyle. E yeter. Hanımefendi birazcık abartmıyor musunuz? Diye sormuyor da kimse, işin tuhaf tarafı. <laughs> Bu ne lan böyle? <laughs> Lightsaber gibi, böyle samuray kılıcı gibi. Ya bu tarz aletleri genelde çok sevmem ama bence bu çok yerinde olmuş be. Baksana şuna. Pasta falan da çok güzel kesilir bununla. Tiramisu falan da kesilir. Olsa da yeseniz. Ha, ben yemeyeyim. Şeker kullanmıyorum çok uzun süredir. Agalar bir şey sorabilir miyim? Bu nedir ya? Hani kesinlikle çok orijinal görünüyor ama neden öyle bir fonksiyonu var onu çözemedim. Bakın da feyz alın, yeteneğe bak. Yalnız gerçekten olaya çok hakim. Böyle boyaya basacak diye benim böyle aklım çıkıyor ama bey abimiz bu olayı çözmüş ya, baksana. Umrunda bile değil, yürüyüşe bak. Oh mis gibi. Demek böyle boyuyorlarmış ha. Diyorsunuz değil mi içinizden? Bu da işte kahvenin başka bir formu. Ki kahvenin sütle buluştuğu anı böyle yakından izlemek var ya, vallahi insana kafayı yedirtir. Bakar mısın şunun güzelliğine ya? Sanki orada değişik bir doğa olayı yaşanıyor gibi geliyor bana hep. Ya.
Büyük ihtimalle bu bir araba parçası. Tam böyle büyük ihtimal dedim de cümlenin sonunda emin olamadım ya. Sanki öyle bir endüstriyel parçaya benziyor. Motorun içi olabilir mi ya da bir parçası? Bu gitti artık, onu daha çıkaramazlar. Ya şu kalemin güzelliğine bakar mısınız? Çift renk. Hatta böyle ne derler, kontürlü, kendiliğinden kontürlü. Bak kar tanesi yaptı. Süper bir kalemmiş ya. Neymiş? İcabında tırmıkla bile sanat ortaya konabilirmiş. Ama yapıyor bu arkadaş da ya. Baksana şuna. Ayak izi falan var. <laughs> Sahil ve kuma çiziyor değil mi? Evet evet. Önce beton zannettim ama sahil burası. Hop. Umut yazmış ve inanılmaz yazmış. Aklım durdu benim. Baksana şuna ya. Sol taraftaki daha önce kullanılmış sirkülasyondan aldıkları 25 bin dolar ve sağ taraftaki de sıfır. Aklıma değişik şeyler geldi ya. 25 bin dolar, Allah affetsin, büyük para artık. Neyse, konuşmayalım bu konuları. Manyakları görüyor musunuz? Bak nereden ne yakalıyorlar. Hop. <laughs> Ya bunu görmüş, fark etmiş, çıkartmış telefonu videoya çekmiş. Hatta yayınlamış internette ya. Saygı duyulmaz mı? Duyulur tabii. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hop. <laughs> Hayatımda gördüğüm en kısa ve en güzel koreografilerden bir tanesi. Helal olsun. Başka bir detay daha yakalayan psikopat kardeşimizden bir video. Yalnız damlalar ne güzel düşüyor harbiden de. Köpüklü suyun içerisine. Bezden hem de. <laughs> Çok iyi. Oh, böyle temizlikli falanlı şeyler gördüğüm zaman benim içimin böyle sanki pislikleri de akıyor gidiyor. Bak arka tarafta temizlediği yer de var. Harbiden işe yarıyormuş ha bu aletler, baksana. Bunlardan aslında her eve lazım ha. Bu videoyu izlemiştim daha önce. Ben ömrümde böyle bir alet, daha doğrusu böyle bir ihtiyaç görmemiştim. Demek ki büyük makinaları böyle hardcore boyuyorlar ve o boyayı çıkartacak aletler de geliştiriyorlar mı acaba? Ya da benim cahilliğim mi var bilmiyorum. Artık aydınlatırsınız beni. Bu büyük bir kanalizasyon borusu gibi ya da işte büyük bir boru yani, orası kesin. <laughs> Ve bir kaykaycı kardeşimizin kaykayının altında burası bir pist aslında değil mi? Vallahi de. Helal lan sana. Bir kum çalışmasıyla daha karşı karşıyayız dostlar ve of, bayağı yumuşak bir kum. Ne yazdı acaba ya? Göreceğiz mi?
Kalpli falan love yazmış kesin. Kesin love yazmış, eminim ya. Hislerim öyle diyor bana. Eğer yumurta pişirirken bu şekilde yakıyorsanız size bir taktikolops veriyorum. Tabi bunun için iki tane çubuğa ihtiyacınız var bu çekik gözlü kardeşlerimiz gibi. Ve inanılmaz şekilde yakmadan böyle pişirebilirsiniz. Kafanızın bir köşesinde bulunsun. O son bitiriş var ya, yeri geldiğinde Street Fighter, hatta Tekken, belki Mortal Kombat'ta Fatality arıyor. İşte o son vuruş bu. <laughs> Böyle bir puzzle insan niye çözer onu da bilmiyorum ama güzel bir bitiriş. Patlamış mısırları daha önce slow motion'da görmüş müydünüz? Bak görüyor musunuz, o kabuğu böyle yavaşça açılıyor aslında. İlginç ya. Bunun, yani daha doğrusu mısırların patladığını keşfeden arkadaşla tanışıp bir sohbet etmek isterdim ya. İlginç olabilirdi. Oğlum manyak mısınız lan? Neler yapıyorsunuz ya? Of ne güzel kayıyor. Bak bak bak. Seni gidi Cin Ali. Oo. <laughs> Çok şekil bitirdi ama. Hakkını verelim yani. Heh. Size bunu sormak istiyorum. Bu alet ne işe yarıyor? Yarı zamanlı mı, tam zamanlı mı? Nasıl bir dişli bu ya, baksana. Sanki sonsuza kadar kendi kendine dönüyor gibi hissettim de size bir danışayım dedim. Hani Shredder'lar vardı ya, böyle ne atarsanız içine canavar gibi yok ediyordu. Bu da onun ahşap için olanı. Hatta ahşapları geri dönüşüm için böyle dönüştürüyorlar. Sunta falan yapıyorlar büyük ihtimalle bundan diye düşünüyorum. Yani kafam beni yanıltmıyorsa öyle. Yedi lan hepsini resmen. Ne güzel bitirdi. Oh yarasın. Evde öyle bir düzenek kurmuşlar ki altın mı artık onlar, gümüş mü bilmiyorum. Çatalları, kaşıkları geri parlatıyor. Yalnız çok cool duruyor çatal, kaşık. Kirlerinden arınan her şeye okeyiz biz. Öyle kasa falan, jelatini soymalar hikaye ya. Artık çelik plaka mı, alüminyum plaka mı, bak onun jelatinini soyuyor. Battal boy, sülale boyu, 7 cet boyu. Oh. Helal olsun sana be. Resmen hizmet. Artık bitirir misin? Lütfen. Oh be, bitti sonunda. Ve sizi bu videoyla baş başa bırakmak istiyorum. Fikirlerinizi de merak ediyorum. Ben oha falan oldum. Bu lafı da hiç sevmem ama. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin.